Belki daha soft görülebilen bir konuya bakacağız. Spiritüel sağlığa bakacağız burada. Spiritüel sağlık dediğimizde ne anlıyoruz? Değerler anlıyoruz, anlam işte anlam bulma, işte anlam arayışı anlıyoruz. Ve bunun için muhteşem konuşmacılarımız var bugün. Onları sahneye davet etmek istiyorum. Öncelikle Renay, neredesin? Ah, Renay buradasın, muhteşem, süper. Spor İstanbul Genel Müdürü sevgili Renay Onur yanımda.
Selam.
Renay aynı zamanda benim böyle sabah 4'lerde, bundan 10 sene önce falan oluyor. İşte ben yeni yurt dışından gelmişim, Türkiye'de çalışmaya başlamışım. Yapılacak yeni bir şeyler arıyorum. Renay diye bir adamla tanıştırdılar beni, ya buna takıl, bu sürekli koşuyor, bir şeyler yapıyor falan diye. O zamanlar da adım adım diye bir şey yok tabii. Onlar böyle her sabah kalkıp sabah 4'te böyle kafa şeyleriyle, lambalarıyla koşuya çıkıyorlardı. Ha dedim, tam benim gibi çatlakları buldum, oley. <laughs> Ondan sonra takıldım onlara. Renay o gün bugündür yani benim hayatımdaki çok kritik, önemli insanlardan biri.
Sağ ol.
İkinci çocuğu da o önerdi arkadaşlar bu arada. Sonrasında konuşmak isterseniz siz de <laughs> hani soyunuzu, bugün bütün gün çocuk konuştuk. O yüzden tamamen sorumlusu kendisidir. Teşekkür ediyorum Renay bugün buraya geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Renay hem Adım Adım'ın kurucusu, hem bahsettiğim gibi Spor İstanbul'un genel müdürü, hem iş dünyasından geliyor hem de bir Ashoka Fellow. Gerçekten hem sosyal girişim anlamında da dünyaca ünlü bir insan diyebilirim kendisi için. Anlam arayışı noktasında bu paneli model edebilecek en doğru insanlardan biri. Eğer morardıysa şimdi diğer konuşmacılarımı sahneye davet etmek istiyorum. Genel Enerji CHRO'su sevgili Berna Öztınaz geliyor sahneye efendim. Yaşasın. Berna Hanım zaten kendisini tanıtacak. Ben çok girmiyorum. Bir de De facto CHRO'su sevgili Yeşim Çokerer'i rica ediyorum.
Selam.
İki çok farklı kurum, muhteşem bir sohbet. Senin güvenilir ellerine bırakıyorum Renay'cığım.
Teşekkürler. Kullanıyor muyuz bunu?
Bende bir sunum yok.
Bende de yok.
Bende de yok. <laughs> O zaman cebime koyayım, sonra unutmayın.
Bence de.
Evet. Tekrar hoş geldiniz. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Zor bir konu, anlamlı bir konu ama konuşması da bir o kadar keyifli bir konu. Bence bu konuyu konuşmak için de Benim fikrim değildi ama hani sohbet ettikten sonra en doğru iki isim olduğuna da karar verdim. Çünkü şirket yapıları, şirket işleri ve şirket boyutları bence birbirinden çok farklı iki kurumdan buradan bahsediyoruz. Bir tanesi Defacto, diğeri de Genel Enerji. Şimdi hani bu bana bir şey ifade edebilir ama isterseniz böyle hani sohbeti çok devam etmeden önce şirketlerinizin büyüklüğü, neler yapıyorsunuz, gününüzü en çok neler meşgul ediyor ve ne yapmaya çalışıyorsunuz, onları bir bize anlatırsanız ondan sonra da devam edelim diye düşünüyorum.
Peki. <laughs> Genel Enerji bir petrol ve gaz şirketi. Merkezi Londra'da, 4 ülkede faaliyetleri var. En yoğun olarak Kuzey Irak'ta petrol çıkartıyor. Aynı zamanda Somaliland'de ve Fas'ta petrol arıyor. İşte yeni kuyular kazıyor. Merkez Londra'da dediğim gibi 4 ülkede de ofisleri var. Türkiye'de de küçük bir global işte support hub'ı var. Neyle geçiyor günün dersen, biraz aslında tartışmıştık, konuşmuştuk. Enteresan bir çalışan profili var. Şöyle bir enteresan yanı var. İşte Kuzey Irak'ta iki dağ arasında güvenlik açısından da sıkıntılı bir yerde petrol bulacaksınız, arayacaksınız ve mesela o dağda öyle bir kuyuyu açabilecek dünyada 10 tane adam var. Diyorlar ki bu 10 adamdan birini bize katılmaya ikna et. Ve bu arada bu 10 adam da, kadın da olabilir bu arada, bir yerlerde çalışıyorlar ve çok iyi ücretlerle, çok iyi paketlerle ve sunulmuş herhangi bir iyi anlamla çalışıyor. Dolayısıyla onları almak, getirmek, bir arada uyumlu çalıştırmak, dengeyi sağlamak bizim işimiz. Talent, yetenek yönetimi mesela en baskın şeylerden biri benim için. Burada keseyim, sana vereyim.
Bizim tarafta da Defacto, yani biliyorsunuzdur, 2003 yılında kurulmuş, 2005 yılında da ilk mağazasını açıyor. 31 ülkede ama konuşurken 32. ülkede olmuş olabilir. O yüzden hep konuşmaya giderken bir teyit ediyoruz <laughs> arkada. Benden bilirsin. Mağaza sayısını hep bir teyit etmeniz lazım. Çünkü çok hızlı ilerliyor süreçler. O offline'da bu söylediğim ülke, online'da da 94 ülkede Defacto satılıyor, Defacto ürünleri satılıyor. Bu anlamda Türkiye için de yani kendi çalıştığım şirket olarak da gurur duyduğumuz bir moda perakendecisi diyebiliriz. 15 bine yakında çalışanı var. Bizim için bu kadar ülke çeşitliliği, bu kadar çok yerde istihdam demek gerçekten her gün Ne oldu yine diye güne kalktığımız bir an. Yani 7/24 biz çok ulaşılabilir olmak durumunda kalıyoruz. Hakikaten bazen yani İK olunca da böyle hiç kimse hatır <laughs> sormaya aramıyor. Yani telefonunuz çalıyorsa gece bilin ki bir yerde bir kriz olmuştur. Bu da işte yakın zamanda ülkemizde yaşanan, işte Fas'ta yaşanan, bunlar aslında bizim hayatımızın hakikaten önemli dönüm noktaları. İK olarak nasıl konumlandığınız, o süreçleri nasıl yönettiğiniz, çalışma arkadaşlarımızı ne kadar destekleyebildiğimiz, yaptığınızın tam olarak yani karşılık bulduğu anlar oluyor, o kriz anları. O anlamda her yerde, her gün ulaşılabilir bir İK olmaya çalışıyoruz diyebilirim.
Kaç kişiye ulaşılabilir olmaya çalışıyorsunuz?
15.000 kişiye.
15.
<laughs> Şimdi Berna ile bir dönem birlikte çalıştık. Bir sene kadar birlikte çalıştık. O yüzden ne söylersen bir karşılığı var Berna. <laughs> O yüzden biliyor.
Doğru.
Çok derin bir şekilde biliyor.
Çok keyifliydi.
Siz kaç kişiye ulaşılabilir olmaya çalışıyorsunuz?
350.
350. Peki, iki tane çocuğum var benim. Bir tanesinin adı İskender, İsko diyoruz. Öbürü Nil. İskender şu anda 13 yaşında. Yaklaşık böyle 6-7 yaşındaydı. Bir gün karşı taraftan işte annemi ziyaret ettik dönerken benim uzun süre çalıştığım, yani 7 yıl çalıştığım bir yerin önünden geçiyoruz. Dedim İskender'e, bak dedim burası benim 7 sene çalıştığım yer. İşte neresi burası dedim. İşte bir holding dedi. Holding de bir şey ifade etmedi ona. Ne demek holding dedim. İşte farklı farklı işlere yatırım yapıyor. İşte bir tane sahibi var. Hani bir sürü işe yatırım yapıyor. Peki neden yatırım yapıyor dedi. İşte dedim işte parasını arttırmak için. Peki parasını neden arttırmaya çalışıyor? Orada bir noktada duruyorsunuz tabii. Söyleyecek bir şey bulamıyorsunuz. Yani biz giderek hepiniz bu soruyu daha fazla soran çocuklarla çalışmaya başladık bile ve çalışmaya da devam ediyor olacağız. Burada tabii her konunu konuşulduğunda ortaya anlam konusu böyle en ortadan çıkıyor.
Doğru.
Size şunu sormak istiyorum. Yani zor bir konu bence. Çünkü burada hem kendi hayatının anlamını arayan çalışanlarla uğraşıyorsunuz. Diğer taraftan da belki kendi işine anlam katmaya çalışan bir kurumda da bu anlamı ortaya koymaya çalışıyorsunuz. Bu iki anlamda, iki tarafta neler yapıyorsunuz ve işinizi nasıl götürüyorsunuz?
Buna sen başla.
Tamam, peki.
<laughs> Kazık <laughs> soruyu sana pas ettiğime göre.
Önce büyükler.
Burada tabii bizim jenerasyonlarımızdan da bahsetmek lazım. Defacto çok genç bir marka olduğu gibi çalışanları da çok genç ve dinamik. Yaklaşık %75 Z jenerasyonu var Defacto'da. %1 X var. Arada kalanlar da Y jenerasyonu.
Dolayısıyla üniversite mezunu bir gence düşünün. Annesi babası arabayı bazen emanet etmiyor. Biz milyon TL ciro üreten mağazaları, ürünleri ve bir yandan da çalışma arkadaşlarımıza emanet ediyoruz. Bu anlamda oradaki o gelişim süreci, onların o gelişim sürecine ve meslek kazanma süreçlerine çok destek olduğumuzu söyleyebilirim. Hem onların işinde anlam bulmasına hem de bizim taraftan karşılıklı katkı sağladığımız bir süreç. Tabii bu pandemi aslına bakarsanız hepimizin çok iyi bildiği, yani sabahtan beri de konuştuğumuz bir konu, her şeyi çok değiştirdi. Hem yeni jenerasyon işe katılımı hem de pandemi muazzam bir dönüşümü mecbur bıraktı. Yani bugün hiç kimse belki bu kadar hızlı bir teknoloji kullanımı ya da hibriti böyle konuşabilir halde bulamayacaktık. Bizim için de tekrardan oturup işte kültürü konuşma fırsatımız oldu. Ve kültür, bizim için kültür her şey demek. İK için kültür el verdiği kadar yaparsınız her şeyi. O kültürün içerisinde bütün uygulamalarınız ya yer bulur, ya başarılı olur, ya başarısız olur. O yüzden biz yine kültürden başladık. En zor konu, çok soyut bir konu. Hakikaten yani yönetmesi zor. Bugün işte konuşuldu sabah oturumda. Büyük bir parça, öyle büyük bir buzdağını aldığınızda da bazen başarılı oluyorsunuz, bazen başarısız oluyorsunuz. Biz tekrar kültürle birlikte aslına bakarsanız 1,5 senelik bir çalışmayı beraberinde götürdük. Bugün nelerimiz var elimizde çok güçlü, çalışanlarımızın sahip çıktığı, yaşamaktan mutlu olduğu, yaşatmaktan mutlu olduğu. Bir de neler var şu anda istenen, talep edilen ama kurumun içerisinde halihazırda da olmayan, çok da karşılık bulamadıkları. Burada değerlerle birlikte iş yapış şeklimizi birleştirdik. Daha net, daha açık, daha şeffaf, daha sade, daha basit 7 tane prensip dedik biz buna. Çok basit yani bu prensip hem size değerinizi söylüyor hem de işte nasıl karşılık bulacağını söylüyor. Bunları birçoğunu da yaşıyor olması aslında çalışanı da ikna ediyor, güven veriyor o kurumda olmaya. Bakıyor var, gelen adaylar için, potansiyel adaylar için de çok kritik. Bunun arkasını örüntülediğimizde bizim için artık zaten 2011 yılında Mutluluk Departmanı kurulan, Türkiye'de ilk Mutluluk Departmanı kurulan bir şirket DeFacto. Hala da Mutluluk Müdürümüz aramızda. Çok samimi bir gayret içerisinde devam ediyor. Mutluluk tabii dönüştü. Yani bu artık iyi olma haline, esenlik haline dönüştü. Hani biz mutluluğu ilk konuştuğumuz zamanlarda daha hakikaten çalışan o anki mutluluğuna odaklanırdık. İşte bir aktivite yapardık, Bir etkinlik yapardık. Ama o sadece o anlık bir mutluluk oluyor ve kalıcı bir memnuniyet ve iyi olma halini beraberinde getirmiyor bize. O zaman bunun bu sürdürülebilirlik halini, iyi olma halini nasıl yaşayacağız dediğimizde işte o zaman karşımıza o well-being dediğimiz esenlik kavramı çıkıyor. Onun altına güven, gurur, başarı, kişinin işinde nasıl anlam bulduğu, bu anlamın parametreleri, ne kadar takdir edildiği, kararlara ne kadar dahil olduğu, ne kadar kariyerinde söz sahibi olduğu, gelişime ne kadar odaklanıldığı ya da şirketin ne kadar sürdürülebilir olduğu. Bunların bütün hepsini aslında örüntülediğinizde kurumun içerisinde kalıcı bir iyi olma haline ulaşıyorsunuz. Yani o anlık yaptığınız aktiviteler evet hala ihtiyaç var. Yani onlar olmadan da olmuyor. Ama sizin iyi bir gelişim yolculuğunuz yoksa, içeride bir takdir kültürünüz yoksa, bir geri bildirim kültürünüz yoksa o anlık mutluluklar kişinin kalıcı olarak iyi olma halini desteklemeye ya da sürdürülebilir olmasına imkan sağlamıyor. O yüzden biz kültürle başladık ve bunu da ölçüyoruz düzenli olarak. Yaklaşık işte her 4 ayda bir anketimiz var. Çalışan deneyimi dedik biz buna. Çalışan deneyim anketinde parametrelerimize bakıyoruz. Bu parametrelerin nerelerinde aksiyon alacağız ona bakıyoruz. Sonra da birim bazlı, birazcık daha kişiselleştirilmiş, etki alanları daha analiz edilmiş aksiyonlarla etkiyi nasıl söyleyeyim büyütmeye çalışıyoruz diyebilirim. Hani şimdi böyle bir virgül koyayım, Berna'ya devredeyim.
Tamam, teşekkürler.
Okay, tamam. Ya o kadar farklıyız ki <laughs> gerçekten yani çok çok ilginç derecede farklıyız. Şimdi ne kadar dedin Z bizde?
75.
75, 0. <laughs> Yani daha farklı nasıl olabiliriz bilmiyorum. Bizde yaş ortalaması gayet yüksek. Ama 17 millet var. Yani çok çok enteresan bir ortam. Jenerasyonlar birbirine yakın olmakla beraber kültür farklılıkları nedeniyle beş benzemez yani. Gerçekten bir arada çalıştırmak çok zor böyle bir şirketi. Bir de bu yetmiyormuş gibi zamanında Türkiye'de kurulmuş bir şirket. Ondan sonra İngilizler satın almış. Sonra da gidip Irak'ta kuyu açmışlar. Bir de Somaliland'le Fas'a uğramışlar. Yani öyle bir enteresan mix ki. Ben ilk katıldığımda da mesela çok şaşırmıştım bu karmaşaya. Çünkü kesinlikle aslında beraber iş yapmaya yönelik ya da o şirkette kalmaya yönelik bir anlam tanımı yok. Yani neye hizmet ediyoruz, niye hizmet ediyoruz ve nasıl çalışırız yok.
Ondan sonra işte oturduk onu çalıştık biz de. Biz niye bu şirketteyiz? Sen niye geldin? Sen niye geldin? Sen niye geldin? Kısmını netleştirmek lazım. Ve şöyle bir şey çıktı onun sonunda. Şimdi hani romantikleştirmeye gerek yok. Petrol şirketi burası. Dolayısıyla hani realiteleriyle alakalı da açık olmak lazım. Çünkü ben zaten anlamda samimiyete inanıyorum.
Doğru.
Kalanı çünkü hikaye. Mış gibi yapmak kısmı hikaye. Dedik ki biz sosyal açıdan sorumlu bir şekilde en yüksek standartlarda uluslararası bir ortamda dünyanın enerjisine katkıda bulunan bir şirketiz. Bunu yaparken de 5 tane temel prensip, değer, işte nasıl şey yaparsan, tanımlarsan bu çerçevede çalışırız ve sen bugün işte geldiğin zaman, bu şirketin kapısından içeri girdiğin zaman bu 5 prensibi sonuna kadar yaşarsın.
Tanımlarsa.
Biz sana bunu hissettiririz. Ha, buraya gelmek tabii ki çok kolay bir şey değil. Oraya gelene kadar işte fokus gruplar oldu, surveyler oldu, ondan sonra anketler oldu. İşte bir araya geldik, yönetim olarak bir kapıştık, ayrıldık, kapıştık, <laughs> tekrar bir araya geldik ama ortak bir şey çıktı. Şimdi bir amaca ulaşmanın birden çok yolu var tabii ki, hepimiz biliyoruz bunu. Bence ama anlam ve kültür çalışmalarında hiç değişmeyecek birkaç tane gerçek var. Birincisi samimi olacaksın, zaten konuştuk. İkincisi katacaksın insanları. Senin kafanda şirketin sunduğu anlamla çalışanın kafasındaki anlam bir olmayabilir. Üçüncüsü şirketin işe alım politikalarında şirketin sunduğu anlamla çalışanın işe kendisini getirdiğinde ortaya koyduğu anlam, kendisini getirdiğinde, oynadığında, mış gibi yaptığında, kurala uyduğunda değil, kendisini getirdiğinde ortaya koyduğu anlam uyumlu mu onu anlayacaksın diye düşünüyorum ben. Ondan sonra da sonuna kadar yaşatacaksın ve kabul edebileceğin, edeceğin, teşvik edeceğin şeylerle kabul etmeyeceklerini çok net ortaya koyacaksın. Bence o zaman anlam çalışması da onun üstüne kurulan kültür çalışması da başarılı oluyor diye düşünüyorum. Yani biz yola başladığımızda şöyle bir şeyle karşılaştık. Bırak aynı anlamda anlaşmayı. Aranızda hiç İngiliz şirketinde çalışan var mı? Tamam, rahat rahat konuşabilirim. <laughs> Şimdi İngilizlerle Türklerin arasında şöyle bir farklılık var. Biz daha doğrudan fikrimizi söyleyen bir insanız. Şimdi siz bana sorarsanız aç mısın diye, ben size diyorum ki açım ya da tokum. İngiliz'e sorarsan I don't think that I am hungry diyor. Tamam, şimdi ya hiçbir şeyin tam cevabı gelmiyor ya. Bir türlü o iletişim kurulamıyor. Bırak aynı anlamda anlaşmayı, hani birbirlerini net olarak anlayamıyor insanlar. Ben de yaşadım aynı şeyi. <laughs> Başta çok afallamıştım mesela. Dolayısıyla hani o düzlemi bir bulmak lazım. Ama senin de tabii ki yönetim olarak, hisse sahibi olarak işte kimse o şirketi yönlendiren, onun kafasındaki anlamla da uyumlu olması gerekiyor.
Diye özetleyeyim.
Peki. Yani biraz şunu duyuyorum esası. Şimdi hani bizi dinleyenler hani herkesin kendi hayatının anlamını bulması, nasıl bulacak gibi hani böyle bir beklenti de olabilir belki ama sizden duyduğum kişilerin kendisini değerli hissedeceği, duyulduğunu, geliştiğini, geri bildirim alabildiğini hissettiği bir ortamda bulundukları takdirde kendi tarafındaki anlam arayışı devam edebilir veya etmez, o kişiye de kalabilir ama
Doğru.
Evet.
bunu rahatlıkla yapabileceği bir ortam sağlıyorsunuz ki en azından iş ortamı, çalışma ortamı ona o keyfi sağlamaya devam etsin ve kendi iç yolculuğu veya şirketiyle beraber devam eden yolculuğu tatsız bir hale gelmesin.
Çok doğru.
Buraya belki şeyi de ekleyebilirim. Hem kültür boyutuyla birlikte iş yapış şeklinin de buna uyumlu olması lazım. O yüzden bu işte yeni nesil kavramları çok konuşuyoruz. Bunlar da kurumlar için önemli dönüşüm araçları oluyor. İşte Agile diyoruz, çevik dönüşüm. Aslında oradaki yapılmak istenen en temelde hızlı bir değer önermesi sunmak, ürün çıkartmak belki ya da müşteriye hizmet sunmak. Ama onun temelindeki yatan şey hiyerarşiden uzak, bürokrasiden uzak, otonominin takımda olduğu, karar mekanizmasının içeride olduğu, geri bildirimin çok aktif olduğu, iletişimin çok şeffaf olduğu bambaşka bir kültürü de beraberinde zaten getiriyor. O yüzden bu kültürü yine yeni neslin çok tercih ettiği bir şey oluyor. Yine orada kendini çok anlamlı ve değerli hissediyor. Ya da işte OKR, OKR diyoruz. Şirket hedeflerinin tepede belirlenen o hedefin aşağıya kadar nasıl indiğini, çünkü en uçta kılcaldaki birisi gerçekten büyük resimde nereye hizmet ettiğini çoğu zaman bilemiyor. Onu anlattığınızda yine anlam bulmaya hizmet ediyor. O yüzden bu yeni nesil uygulamalar yeni jenerasyonda muazzam bir şekilde kurumun içerisinde yani tutkal görevi görüyor.
Hı hı.
Onlar da ona fayda sağlıyor. Yani kültürü çok destekleyen aslında iş yapış modelleri gibi ben deşifre ediyorum bunları.
Çok hızlı bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii, lütfen.
Yeşim'in söylediğine çok katılıyorum. Agile'ın yanına bir de esnekliği de koymak lazım bence.
Evet.
Çünkü anlamda da kültürde de kural dayatmaya başladığın zaman işin sahiciliği kayboluyor.
Doğru.
Hani tutarlı olmakla nerede esneyeceğini bilmek arasında bence fark var.
Doğru.
Çok ufak bir örnek vereyim. Bizim İstanbul'daki ofisimizde ya işte hiç hiyerarşik bir yer değiliz biz şeyini veriyoruz. İstanbul'daki ofiste kimsenin odası yok. Tamamen açık ofisiz. İşte bütün arkadaşlar yan yana oturuyoruz. Bir sürü toplantı odası var. İstiyorsan gidebiliyorsun, kullanabiliyorsun. Hani özel alana ihtiyacın varsa. Biz şimdi aynı şeyi Erbil'de yapmaya çalıştık. Patladı elimizde. Şimdi şirket olarak nerede durduğunu, neyi Neyde ne kadar ısrarcı olacağını da iyi bilmek lazım. Dolayısıyla hani baskıcılıktan da uzak olması gerekiyor işte o kültür çalışmasını diye düşündüğüm için ekleyeyim dedim.
Peki. Yani her ikinizin de yani bir iş yaptığınız sektörler, iş yaptığınız ülkeler, alanlar açısından hani zor ortamlarda çalışıyorsunuz. Ve bir işi değiştirmek için ya da değiştirmeye çalışmak için de cesur olunması gerekiyor. Size sorsam yani bu çalıştığınız süre içerisinde aldığınız en cesur karar neydi? Bunun başarıya ulaşıp ulaşmaması bence önemli değil ama sizi zorlayan, bunun için uğraştığınız bir karar, bir değişim aklınıza ne gelir?
Şunu söyleyebilirim. Bu tabii mutluluk yönetiminde birçok böyle yeni uygulamayı, fark yaratan uygulamayı kuruma getirmeye çok odaklanıyorsunuz. Bu esnek çalışma saatleri ilk çıktığı zaman ben hiç unutmuyorum. Yani 3 sene içerisinde belki 6 kere üst yönetimin kapısını çalıp o araştırmam, bu iş sonucu, bu şirket, bu referans, yani 3 senenin sonunda kabul ettirmiştik. Ama pandemi öyle bir geldi ki bizim o 3 senede esnek çalışmayı kabul ettiğimiz dünyada bir günde işte hepimizi evlere gönderdi. Kalıcı bir şekilde de dönüştürdü. Yani pandemi tabii ki olmasaydı ama İK olarak herhalde en büyük eşiği bize orada atlattı diye düşünüyorum. Çünkü şu anda çok daha hibriti konuştuğumuz, farklı çalışma modellerini konuştuğumuz bir dünyadayız. Bunun yani bu kısmını kendi adıma sahiplenemeyebilirim. Hani cesur karar diye. Ama şunu söyleyebilirim, burada kalabilmek de çok zor. Yani o kararı o gün o şartlar bize aldırdı demek, bunun kalıcı olarak kurumda kalması demek değil. Hala perakende sektörünün dinamikleri içerisinde birçok şirket geri döndü. Şu anda etrafımızda da birçok şirket hala uzaktan çalışma verimli mi değil mi, hibrit çalışma hala tartışılıyor. Belki burada daha küçük bir grup büyük oranda hibrit çalışsa da arka tarafta hibrit çalışmayan ve eski yönteme dönen birçok kurum var bildiğimiz. O yüzden burada kalabilmek de bir mesele. Biz artık bu saatten sonra burada kalabilmenin ve verimli çalışmayı gösterebilmenin sorumluluğunu alıyoruz diyebilirim.
Siz?
Güzel, yani <laughs> bunu söyleyecektim ama gitti o. <laughs> Elimizden. Çünkü hani sen şimdi, ben çok iyi biliyorum tabii ki senin de yönetim kurulunda, hani benim yönetim kurulunun yaş ortalaması 65.
Evet.
Dolayısıyla hani seni görmediği zaman çalışmadığını düşünüyor. <laughs> Haklı olarak o zaman da öyleymiş çünkü. Çok zordu bizim için de o kararı verdirmek ve defalarca defalarca işte Londra ofisinde survey, yok Erbil ofisinde survey, burada olur orada olmaz. Neyse biz de başardık, hibrite geçtik en azından ve iyi bir şekilde de gidiyor.
Ama benim cesur karar örneğim başka bir şey olacak. Yürümeyen şeye son vermek lazım. Bence bu tarz çalışmalarda en zor karar o. Yani bu tamam ve bu olmuyoru demek lazım. Mesela biz uzun zaman Ankara'dan yürütmeye çalıştık işleri. Olmadı. Yani hem istediğimiz yeteneğe ulaşamadık orada, hem bu yeni çalışma şekillerine gelemedik ve biz hani tamamen her şeyi kapattık, tası tarağı topladık ve sıfırdan başlayacağımız bir yere geldik. İstanbul ofisi için söylüyorum. Mesela bence çok cesur, zor bir karardı. Ama yürümüyorsa kararı vermek lazım.
Peki. Çok teşekkür ediyorum sizlere bu
Biz teşekkür ederiz.
Daha konuşacak mıyız?
sohbet için.
<laughs>
Evet.
<laughs> Orada süreyi gördüm. Bir de
Evet.
Okey.
belki sizleri bulmuşken böyle bir 45 saniyemiz var. Böyle bir iki tane soru alsak mesela. Olur mu? Belki size soru sormak isteyen birisi vardır.
Varsa. Akşam olmuş artık, herkes bence yorulmuş.
Ha? Peki ben sorayım o zaman. Konumla ilgili bir şey sorayım. Çalışanlarınızın daha aktif yaşaması ile ilgili ne yapıyorsunuz, neler yapmaya çalışıyorsunuz?
Çok şey yapıyoruz. Yani hakikaten <laughs> şimdi bayağı çok şey yapıyoruz. Özellikle bu işte ruhsal, fiziksel vesaire. Onu zaten mutluluk ekibinin ana görevi bu stratejiyi ve bu uygulamaları yaygın bir şekilde yapabilmek ve katılımı sağlayabilmek. Ama adım adım bizim mesela söylemeden edemeyeceğim. Çok kurumun içerisinde çok oturmuş bir şeydir, uygulamamızdır. Oraya katılmak ve orada o bağışı toplamak ve kurumun içerisinde bunu koşsa koşmasa bir şekilde parçası olmak. İBB'nin Yürü Be İstanbul yakın zamanda <laughs> yine çok güzeldi, tavsiye ederiz. İnanılmaz o challenge'lar diyoruz, hani daha bu rekabeti tetikleyen uygulamalar bayağı etki yarattı bizde de. Ama diğer taraftan sağlıklı beslenme, ruhsal sağlığı için eğitimler, seminerler, atölyeler, kulüpler, yani envai çeşitli kulüpler, çok genç bir ekip olduğu için içeride. Kürek takımı, kürek takımı, işte satrancı, işte yani aklınıza gelebilecek her türlü dalma kulübü, her şeyi kurabilirsiniz DeFacto'da. Herkesin çünkü bir meziyeti var.
Siz bu platformu onlara veriyorsunuz.
Yani biz sadece bir araya getiriyoruz. Hatta biz bile getirmiyoruz artık. Onu da kurduk, onu da kurumun içerisine verdik aslına bakarsanız.
Süper.
Mutluluk elçileri diyoruz. Mutluluk elçileri geliyorlar bir araya ve bütün her şeyi onlar artık tasarlıyor ve hayata geçiriyor diyebiliriz.
Yaş ortalamasını hatırlatıyorum yine.
Peki, size de sorayım.
<laughs> Biz sağlıkları için koşturmuyoruz onları. <laughs>
Tavla turnuvaları.
Tavla kulübü falan.
Satranç olabilir belki.
<laughs> Biz bir iç oynatıyoruz.
Ha doğru.
Ya. <laughs>
<laughs>
Benzer şeyler var tabii, hani yok değil ama hani değişik olarak ne var? Mesela bizde en çok yarışmalar işe yarıyor. Yani challenge yaptığımız zaman o ofisler arası kapışma çok gerçekten insanları böyle bir şekilde bağlıyor işe.
Doğru, çok işe yarıyor. Evet.
Çok da keyif alıyorlar. Sonra da onu böyle alışkanlık haline getirip kendileriyle yaşatabiliyorlar. O yüzden ben bir tek hani bunların üstüne onu koyayım.
Süper. Bizde de bir örnek vereyim, kapatayım. Bizim genel müdürlüğümüzde işte 200 kişi çalışıyor. Biz de işte doğum günü kutlamasıydı, işte masa tenisi, satranç, tavla, farklı böyle şeyler yapıyoruz. Ben de genelde aşağı inip bakıyorum kaç kişi gelmiş, kaç kişi katılmış diye. Geçen hafta ilk defa şunu yaptık. İşte yaz bitiyor, kış geliyor. Evde yapılmış çikolatalı kek ve çay dağıtıyoruz diye 3.30'da bir mail attık. 4 yıldır görmediğim kadar insan, yani neredeyse o 200 kişinin 200'ü de aşağı geldi ve inanılmaz etkili bir iş oldu.
Kalabalık.
Tavsiye ediyorum. Evde yapılmış çikolatalı kek ve çay.
Kek, kek, kek.
<laughs> Herkesi bir araya getiriyor.
Dinleyicini bileceksin işte, değil mi? Her yere <laughs> uyuyor.
Çok teşekkürler.
Ben çok biz teşekkür ederiz.
Vakit ayırdınız, geldiğiniz için
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
sağ olun.
Teşekkür ederim.
Sağlık. Çok ama çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Sizleri yerlerinize uğurlarken ben artık bugünü kapatmak istiyorum. Muhteşem fotoğraflarınız oldu bu arada. Umut hepsini tek tek atacaktır diye düşünüyorum.